Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2016 model TRENDX arkadaşlar. Aracımızda fabrikanın eksik bıraktığı özelliklerini yaptık. Aracımız modifiye edilmiş güzel bir araç. Görkem kardeşimizin aracı. Her şeyi yerli yerinde yapmış. ST çok güzel olmuş. Arkadaşlar, aracımızın fabrika olarak kapattığı özellikler: korna selamlama, kapı açık uyarısı var. Yine alarm özelliğimiz var arkadaşlar aracımızda. Ben gece olduğu için rahatsız etmek istemiyorum. Alarm devrede şu an, ışık yanar. Uyarıda bulunuyor. İşte biri gelip kapıyı maymuncukla açarsa veyahut cam kırarak açarsa direkt devreye alarm giriyor. İstersen bir aç, hemen ben basayım. Hemen kumandaya basayım. Aç. Ben direkt bastım. Direkt bastım ben. Arkadaşlar, bir diğer özelliğimiz cam süresini kısalttım ben. Cam süremiz 1 saniye aldım. Kumandamız bozulmasın diye. 120 km sesli ikaz, ani fren ve kazanda dörtlü yakma, hız engelini 240 yaptım. Bir diğer özelliğimiz kadranımızı güncelledik ST logoyla. ST logomuz geldi. ST logoyla birlikte sport modu ve ekranımızı güncellemiş olduk. Ayarlar, sürücü destek, ESP menü ve sport modu arkadaşlar bu şekilde gelmiş oldu. Aracımıza bunları kazandırmış olduk. Sport moduyla beraber. Şuradan geri açık dediğimizde devre dışı kalır. Kardeşimiz istedi bunu. Bunu yapmış olduk. Gördüğünüz ST logomuz bu şekilde geldi. Görkem kardeşimize hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. En çok beğendiğin iki özellik ne oldu?
Sport menüsünün ekrana gelmesiyle alarm sistemi çok yararlı bir sistem oldu benim için.
Hayırlı olsun. Rica ederim. Yapmayı düşünen arkadaşlar, yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama. Bizlere ulaşabilirsiniz. Birçok ilde de şubem var. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.